Kova ve yükselen kovalar merhaba. Şimdi Aralık ayının 20'sine kadar gündeminizde sosyal çevreniz olacak. Çok sosyalsiniz kovalar. Yani arkadaşlarınızla görüşmek, hani onlarla hoş vakit geçirmek, aynı zamanda derneklerle vakit geçirmeyi de verir bu bize. Yani derneklere üye olmak, onlarla beraber bazı faaliyetlerde bulunmak, yeni kariyer fırsatları, kariyer hedefleri de getirir. Bu biraz şans, fırsat ayı olacak sizin için. İyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ayın 8'inde bir dolunay var ve bu dolunay biraz öfkeli bir dolunay arkadaşlar. Ne demek? Sizin flörtlerinizle alakalı bazı öfkeler yaşayacağınızı gösteriyor bize. Ya da çocuğu olan bir kova burcuysanız çocuklarınızla alakalı bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz. Onların hani belki sağlığıyla alakalı bir şey yaşayabilirsiniz. Ya da bir yatırım yapmak istiyorsanız bu ay hani yapmamanızı, bu dolunayda en azından yapmamanızı tavsiye ederim size. Ayın 20'sinden sonrası gündeminizde bilinçaltı konularınız olacak. Daha izole olmak, yalnız olmak, kendinizi dinlemek, kendinizle baş başa kalmak isteyeceksiniz. Bu aynı zamanda gizli düşmanlarınızı öğrenmeniz için bir fırsat olabilir. Ya da dediğim gibi sağlığınıza dikkat edin. Sağlıkla alakalı bazı problemler de yaşayabilirsiniz. Mars retro hareketine devam ediyor arkadaşlar ve sizin flörtlerinizle alakalı. Yani flörtünüz olur, çocuğunuz olur. Her türlü ikili söylemlerinizde lütfen sakin kalmaya, öfkeye kapılmamaya gayret edin. Sevgiyle kalın.